Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Minyonlar
Selamünaleyküm dostlar. Bugün hiç video atmadım. Hatta iki gündür hiç video atmadım belki de. Büyücü kimdi ya? Eee Kagura.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Gel bir de kes beni. Ne oldu canım?
Son gülen kim olacak görelim.
Abi Akdeniz'i almayan orman ormanı bilmiyordur bence. Hiç oraya gidemem şu anda.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler
Güle güle. Siz ne yapıyorsunuz? Hayırdır Hafız ya? Teşekkür ederim. Ben de benden çalarlar diye düşünmüştüm.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Ama ben çaldım. Para bizde, şöhret bizde. Ya he he tamam kesersiniz.
Ben kim olduğumu ve sen de yakında öğreneceksin.
Bizde, sizde ne var? Kaplumbağa.
Şimşek çakması! Korkun büyürse sen de küçülürsün. Düşman katledildi.
Öldüm. Tank görme tabii canım. Oğlum bizim ne işimiz var? Ya benim ne işim var kaplumbağayla hakikaten? Bırak alsınlar ya. Kimse gelmiyor nasıl olsa. Sen git A D C kes, şey yap.
Ben kim olduğumu ve sen de yakında öğreneceksin.
Oralarda gez işte yani. Hiç gelmem, kusura bakmayın.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Benimle bir şeyler içmek istiyorum. Şimşek çakması! Düşmanı katlettin.
Geçti canım, geçti. I know sorry. Ne sorry?
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimidir.
Çok zıplayanları çok seviyorum ben. Gel orman bas falan. Oo mis gibi.
Kontrol et.
Ulan zıpladık ama uzağa gitti.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Ah yetişemedik be. Hani kan kanatları nerede? Daha kutsal kristal ne işimiz var ya? Ha, oyun mu gitti? Ha, oyun gitti. Ha, içine tüküreyim bu internetinin ya. Herhalde evin, evin interneti gitti yine. Şuradan ne yapalım? Bak. Bu kim lan? Efendim Naim abi. Alo.
Alo.
Efendim abi.
Abi kapıdayım.
Ben de kapıdayım.
Allah Allah.
Ha.
Ya ben gelmeden arıyorum da hazır olsun diye. <laughs> Tamam abi dur.
<laughs> Tamam ben kapıdayım abi, bekliyorum seni.
Çok gittim herhalde. Bir dakika geçtim ya. Unuttum, kapıyı da unuttum.
<laughs> Numara on iki abi.
Dur abi geldim. Spor salonunun yanında da.
Sen jiple mi geldin abi?
He abi. Abi özel müşterilere özel araç.
Vay be.
Ha öyle abi. Herkese çalışıyoruz.
Allah senden razı olsun.
Senden de abi.
Hadi görüşürüz.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman ikide iki attı.
Ulan, ulan düşüyordum az daha. Ali kimse yok.
Aman aman aman.
Lan parçalarsın marçalarsın yersin. Adam, yapma öyle şeyler.
Lan arkadaş.
Abi hakkını helal et vallahi.
Oysa ki masumane duygularla geldim. Dur abi. Şöyle yapalım.
Ver ver ben tuttum hepsini.
Heh, tamam. Hadi Allah'a emanet abi.
Hadi görüşürüz, çok sağ ol abi. Era sus be. Oyundan da düştük zaten. Vay be, manav jip almış, helal olsun adama. Ulan az daha düşüyordum.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Bu kuleyi almam lazım artık. Ya azıcık vursun Eudora'da hiç vurmuyor kardeşim ya kule şeye.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Hayda. Bütün konsantrasyon gitti. Mandalina, portakal, elma. Öldü. Aldız. Maldız olabilir mi? Aslanım benim be, helal olsun. Bir daha ah vurdurmadılar işte adama. Ulan bir bahçede oynayalım dedik. Aslında bir kart sopası alabilirim ben buna.
Katile bağladı.
Çekti çekti çek çektir git.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğren.
Geçen Kagura'yı oynadım abi. Ne saçma bir karakter dedim ya. Nasıl oynuyorlar lan bunu? Arabiste.
Şimşek düşman kana doymuyor.
Aa, Tig ölmüş. <laughs> Oğlum ne gürültülü bir ortam oldu ya. Tahmin ettim ama X-Borg'un geleceğini. Ha, bir daha vur aslanım benim. Bak yanlış kişiye vuruyorsun. Gidip X-Borg'a vuracaksın. Allah'tan Hanzo var da. Öldü o da, gene geçmiş olsun. Abi bizde bir takım oyunu diye bir şey yok ki, ben anlamam ki. Ulan A D C sen de.
Para bizde. <laughs> Hi ha ha.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ni ha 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 ho ho. Aldous nereye gidiyorsun Aldous? Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne? Xbox gelirse fiskem de yok ya.
Geri çekil. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de. Şimşek! Düşman katledildi.
Oh ödeştik. Ha gel sen de gel. Oğlum ters tarafa ittin beni lan.
Şimşek çakması!
Bunlar niye böyle intihar ediyorlar ben onu anlamadım. Tamam intihar etmenin de bir yolu var yani.
Son gülen kim olacak görelim.
Gerçekten merak ettim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Şimşek!
Bak gitti nereye attı ya.
Katledildi.
Ya bu tik hakikaten ters adam ha.
Geri çekil.
Aa burada kule yok.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Öleceğim ben.
Kontrolden kuleniz yıkıldı. Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Bırak kalsınlar oldukları yerde ya.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Saldır! Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Kuleniz yıkıldı. Şimşek çakıldı. Katletti.
<laughs> Adam hala T F peşinde. Oh iyi oldu şimdi sana, gördün mü? Beleşten oyun aldık ya. Ali C L S N. Ne demekse. Yani Aldous hakikaten kötüydün. Bir de bu artistik yapmıyor mu? Öldüm ya. Karşı geriden bahsediyorum. Bronz almış. Para bizde, şöhret bizde, I D nerede, I D nerede?
Beklentilerden arınmış bir şekilde dünyaya hiçbir geleneğe bağlı
Arkadaşlar ben her gün oynuyorum diyenler. Ya bak ekliyorum ekliyorum, ondan sonra kimse gelmiyor. Ondan sonra diyorlar ki beni siliyorsun. E silerim tabii. Üç gündür kimse yok ortakta. Neyse biraz daha bekleyelim bakalım. Yani şöyle her gün oynayan bir ekip arıyorum kendime. Ekip arıyorum derken ekip aramıyorum. Yani kendim kurmak istiyorum. Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet.